Şehrazat 19. gece gelince söze başlamış. Ey bahtı güzel şah! İşittim ki halife genç adamın özrünün geçerli olduğunu kabul ederek zenciden başkasını öldürtmemeye yemin etmiş. Sonra da Cafer'e dönerek ona bu olaya neden olan o hain zenciyi huzuruma getir. Eğer onu bulamazsan onun yerine seni öldürtürüm demiş. Ve Cafer ağlayarak huzurdan çıkmış ve kendi kendine zenciyi onun huzuruna nasıl getirebilirim? Ölümden ilk kurtuluşum bir testinin düşüp de kırılmaması kabilinden bir şanstı. Ama şimdi bununla birlikte ilk kez beni kurtarmış olan isterse ikinci kez de kurtarır. Bana gelince vallahi eve gidip hiç kıpırdamadan kapanacak, bana verilen 3 günlük süreyi boşuna araştırmalar yaparak geçirmektense Yüce Allah'ın iradesine bağlanacağım diye konuşmuş. Ve gerçekten Cafer verilen 3 gün süreyi evinden hiç kıpırdamadan geçirmiş. 4. gün kadıyı çağırtmış, onun önünde vasiyetini yapmış, ağlayarak çocuklarına veda etmiş. Sonra kendisine şayet zenci bulunamamışsa onu öldürtmeye daima hazır bulunduğunu bildiren halifenin ulağı gelmiş ve Cafer daha da fazla ağlamaya başlamış. Çocukları da onunla birlikte ağlamışlar. Sonra Cafer en küçük kızını son bir kez öpmek üzere kucağına almış, çünkü onu tüm çocuklarından çok severmiş. Onu bağrına basmış, çocuğu terk etmek zorunda olduğunu düşünerek bolca gözyaşı dökmüş. Fakat birdenbire onu bağrına basarken kız çocuğunun cebindeki yuvarlak bir şeyin varlığını duymuş ve ona cebinde ne var diye sormuş. Kız da ona bir elma babacığım. Zenci kölemiz Reyhan onu bana verdi. 4 gündür yanımda taşıyorum. Ama bu elma Reyhan'a 2 dinar ödedikten sonra benim oldu demiş. Kızının zenci ve elma üzerine bu sözlerini duyunca Cafer büyük bir sevince kapılmış ve ey kurtarıcı Tanrım diye haykırmış. Sonra emir verip Zenci Reyhan'ı yanına çağırtmış ve Reyhan gelince ona bu elma nereden geldi diye sormuş. Zenci, efendim 5 gün önce kentte yürürken bir sokakçığa girdim. Orada çocukları oynarken gördüm. İçlerinden biri elinde bu elmayı tutuyordu. İmrendim ve elinden kaptım. O zaman çocuk ağladı ve bana annemindir o. Annem hastadır. Canı elma çekmişti. Babam da bunu aramak için Basra'ya gitti ve diğer 2 elma ile birlikte 3 dinar ödeyerek alıp getirdi.
Ben oynamak için birini aldım dedi. Sonra da ağlamasını sürdürdü. Ama ben onun gözyaşlarını aldırmadan bu elmayı alıp eve getirdim ve 2 dinar karşılığında küçük hanıma verdim diye yanıt vermiş. Bu öyküyü işitince Cafer bütün bu dertlerin ve de genç kadının ölümünün kendi kölesi Reyhan'ın hatasıyla ortaya çıkmasından dolayı çok büyük bir şaşkınlığa uğramış ve onun hemen zindana atılmasını emretmiş. Ve sonra kesin bir ölümden böylesine kurtulmuş olmasından dolayı mutluluk duyarak şu şiiri okumuş. Eğer felaketler kölen yüzünden başına gelmişse nasıl olur da kendini bu köleden kurtarmayı düşünmezsin? Bilmez misin ki köleler hızla ürer. Oysa ruhun tektir ve yerini dolduramazsın. Sonra düşüncesini değiştirmiş ve zenciyi alıp onu halifenin huzuruna çıkarmış ve ona öyküyü anlattırmış. Halife Harun Reşit duyduklarına öylesine şaşırmış ki bu öykünün insanoğullarına ibret oluşturması için yazılıp arşivlere konmasını emretmiş. Ama Cafer ona, ey emirül müminin, bu öyküye pek o kadar takılma. Çünkü bu öykü Vezir Nurettin ile kardeşi Şemseddin'in öyküsüyle denklik sağlamaktan çok uzaktır demiş. O zaman halife, işittiğimiz öyküden daha şaşırtıcı olduğunu iddia ettiğin bu öykü nedir diye haykırmış. Cafer, ey emirül müminin, düşüncesizce davranışımdan ötürü kölem Reyhan'ı bağışlamanız koşuluyla bunu size anlatırım demiş. Halife de öyle olsun, kanını sana bağışladım demiş. Vezir Nurettin, kardeşi Vezir Şemseddin ve Hasan Bedrettin'in öyküsü. Bunun üzerine Cafer el-Bermeki söze başlamış. Bil ki ey emirül müminin, Mısır ülkesinde bir zamanlar dürüst ve hayırsever bir sultan varmış. Bu sultanın da fen ve edebiyata derinden aşina, bilge bir veziri varmış. Ve bu vezir yaşı ilerlemiş bir ihtiyar imiş. Ama gökteki aya benzer iki oğlu varmış. Büyüğünün adı Şemseddin, küçüğünün adı Nurettin imiş. Ama küçük olan Nurettin aslında yakışıklı ve karakter sahibi olan Şemseddin'den de yakışıklı ve nitelikliymiş. Öylesine ki Nurettin'in bütün dünyada bir eşi daha bulunamazmış. Öyle hayranlık uyandırırmış ki güzelliğinin ünü tüm ülkelerde duyulmuş ve birçok zengin uzak ülkelerden sırf onun üstünlüğünü görmek ve yüzünün güzelliğini seyretmek için Mısır'a gelirlermiş.
Babaları vezir Tanrı'nın takdiriyle ölmüş. Sultan bundan büyük bir üzüntü duymuş. Vezirin çocuklarını huzuruna çağırtmış, onları yanına yaklaştırmış ve her birine birer hilat giydirerek onlara bu andan başlayarak benim yanımda babanızın görevlerini yürüteceksiniz demiş. Bunu duyunca çok sevinmişler ve sultanın önünde eğilerek yeri öpmüşler. Sonra da bir ay süreyle babalarının cenaze merasimini yapmışlar ve bundan sonra vezirlik görevlerini yürütmeye başlamışlar. Ve her biri sırayla birer haftalık sürelerle görevi yürütmüşler. Sultan geziye çıkınca bu iki kardeşten birini yanına alırmış. Böylece gecelerden bir gece ertesi gün yola çıkacak sultana yoldaşlık etme sırası Şemseddin'e gelmişken iki kardeş oturup geceyi geçirmek üzere şuradan buradan konuşuyorlarmış. Konuşmanın akışı içinde büyüğü küçüğüne kardeşim artık evlenme zamanımızın geldiğini düşündüğümü söylemek ihtiyacını duyuyorum. Ama ikimiz aynı gece evlenelim demiş. Nurettin de kardeşim istediğin gibi davran, her şeyde seninle uyuşurum demiş. Bu husus bir kez aralarında kararlaşınca Şemsettin Nurettin'e Allah'ın rızasıyla iki genç kızla evlenip aynı gece gerdeğe girince ikisinin de aynı gece hamile kalması ve aynı gün karının bir erkek çocuğu, benim karımın da bir kız çocuğu doğurması olasıdır. Bize o zaman birbirinin yeğeni olan bu çocukları evlendirmek düşer demiş. Buna Nurettin, kardeşim bu durumda kızın için mehir olarak oğlumun ne kadar ödemesini düşünüyorsun sorusunu yöneltmiş. Şemsettin de oğlundan kızımın nikah bedeli olarak 3000 altın dinar, 3 meyve bahçesi ve Mısır'da en iyi durumda 3 köy alırım. Doğrusu kızımın değeri karşısında söylediklerim pek o kadar fazla değil. Ve eğer oğlun olan delikanlı bu sözleşmeyi kabul etmek istemezse aramızda hiçbir ilişki kurulamaz demiş. Bu sözler üzerine Nurettin, bunu böyle düşünme. Gerçekte oğlumdan istemeyi düşündüğün bu mehir de nedir ki? Unutma ki biz iki kardeşiz ve iki veziriz. Böyle bir istemde bulunacağına kızını oğluma armağan olarak sunmalısın. Herhangi bir mehir istemeye aklından geçirmeden. Sonra bilmez misin ki erkek daima dişiden daha değerlidir. Oğlum da bir erkek olduğuna göre kızın mehir talep edeceğine çeyiz getirmelidir. Sen tıpkı malını satmak istemeyen tacirin tereyağı fiyatını 2'ye 4'e katlaması gibi bir hesap içindesin demiş.
Şemseddin bunu duyunca görüyorum ki sen gerçekte oğlunun kızımdan daha soylu olduğunu düşünmektesin. Böyleyse senin aklından ve doğru düşünmenden ve de minnettarlıktan yana tüm olarak nasipsiz olduğun anlaşılıyor. Çünkü vezirlikten söz ettiğin anda yüksek görevler üstlenmeni sadece bana borçlu olduğunu hatırlamalısın. Seni kendime yardımcı olarak aldımsa bunun nedeni sana acımamdandır ve de bana destek olman içindir. Ama öyle olsun, senin işine nasıl gelirse öyle konuş. Ama sen böyle konuştuğun için altınla tartsam bile kızımı artık senin oğluna vermem demiş. Bu sözler üzerine Nurettin çok kızmış ve ben de öyle artık oğlumu senin kızınla evlendirmek istemiyorum diye haykırmış. Şemseddin, evet bu iş burada biter ve şimdi yarın sultan ile birlikte buradan ayrılacağıma göre sana sözlerinin nedenle uyumsuz olduğunu anlatacak zamanım olmayacak ama sonra görürsün. Döndüğümde Allah isterse ne olacaksa olur demiş. Bunun üzerine Nurettin olan bitenden son derece üzgün uzaklaşmış. Tüm üzgün düşüncelerini de uyutmak için tek başına uyumak istemiş. Ertesi sabah Sultan Şemseddin'in yoldaşlığında gezisini yapmak üzere saraydan çıkıp Nil kıyısına doğru yol almış. Oradan kayıkla Cizre'ye ulaşacakmış. Oradan da ehramların olduğu semte. Nurettin'e gelince o geceyi kardeşiyle yaptığı tartışmadan dolayı çok kötü bir ruh halinde geçirdikten sonra ertesi sabah erkenden uyanmış, abdest alıp namazını kıldıktan sonra dolabına yönelip oradan kendisi hakkında kardeşinin aşağılayıcı sözlerini ve maruz kaldığı hakareti aklından hiç çıkarmayarak altın dolu bir heybe almış, aklına gelen şu dizeleri okumaya başlamış. Yola çık dostum, her şeyi bırak ve yola çık. Terk ettiğin dostlar yerine pekala başkalarını bulursun. Git, evden çık ve çadırı kur. Çadırda yat kalk. Yaşamın zevkleri orada, sadece oradadır. Uygar ve dayanıklı meskenlerde sıcaklık yoktur asla. Dostluk yoktur asla. İnan bana, yurdundan kaç, yurdunun toprağından köklerini sök ve yabancı ülkelere yerleş. Dinle, durgun su çürüyüp kokar. Yine de akıntıya dönüşürse kokuşmuşluğundan kurtulabilir. Yoksa başka türlü işleyemez. Dolunayken ayı gözledim. Gözlerinin ışıktan gözlerinin sayısını öğrendim. Ama boşluktaki dolanım turlarını izlemek zahmetine katlanmasaydım, her semtinin gözleri bana yönelen o gözleri tanıyabilir miydim? Ya arslan tıkız ormandan çıkmasaydım, arslanı sürüp avlayabilir miydim?
Ya ok yaya bağlı olsa yaralayıcı olabilir miydi? Ya altın ya da gümüş maden damarlarından çıkarılmasaydılar değersiz bir koz olmayacaklar mıydı? Ve uyumlu uda gelince onu bilirsin. Ona şekil vermek üzere işçi ağacını topraktan kökleyip çıkarmasaydı oduncuya odun olurdu. Terk et ülkeni sen de. Tepelere çıkarsın ama toprağına bağlı kalırsan yüksekliklere asla ulaşamazsın. Bu dizeleri okuyup bitirince genç kölelerinden birine alaca renkli, iri ve iyi yol alan bir katırı koşuma hazırlamasını emretmiş. Köle katırların en güzelini seçerek İsfahan kadifesinden eyer altlığını serip altın telli nakışla süslü eyeri Hint işi üzengileri takarak hayvanı öyle bir hazırlamış ki katır evlenmek üzere iyice süslenmiş bir yeni gelin görünümü almış. Nurettin ayrıca bunların üzerine büyüyecek bir ipek halı, bir de namaz halısı konmasını emretmiş ve bütün bunlar yerine gelince heybeyi altın ve mücevherle doldurup küçük halı ile büyüğü arasına sıkıştırmış. Bunlar yapılınca köle çocuğa ve diğer kölelere kentin ötesinde Kallubiye yöresinde bir geziye çıkıyorum. Orada 3 gece kalacağım. Çünkü göğsümde bir daralma duyuyorum. Orada açık havayı soluyarak biraz ferahlamak istiyorum. Ama beni kimsenin izlemesini istemiyorum demiş. Bunun ardından bir parça daha yol tedarikinde bulunduktan sonra katıra binmiş ve aceleyle oradan uzaklaşmış. Bir kez Kahire'den çıkınca öğleye kadar rahat bir yolculukla Belbeyi'ye ulaşmış ve orada durmuş. Katırı dinlendirmek kadar kendisi de dinlenmek üzere orada hayvandan inmiş, biraz yemek yemiş ve yeniden yola koyulmuş. 2 gün sonra tam öğle vakti cins katırı sayesinde kutsal kent Kudüs'e ulaşmış. Orada katırdan inmiş, dinlenmiş, katırı da dinlendirmiş. Azık torbasından yiyecek bir şeyler çıkarıp yemiş. Bu iş bitince büyük ipek halısını yere serip torbasının başını altına yerleştirip yatıp uyumuş. Boyuna kardeşinin kendisine reva gördüğü davranışa kızıp durarak. Ertesi gün şafak vakti yeniden eyer kurulmuş, bu kez güzel bir gidişle Halep kentine gelinceye kadar yol almış. Orada kentin bir hanında mekan tutmuş. Sükunetle kendisini ve katırını dinlendirmek için 3 gün kalmış. Halep'in güzel havasını iyice soluduktan sonra yola koyulmayı düşlemiş. Bu maksatla çocukluğundan beri çok sevdiği Halep'te en iyi şekilde yapılan şekere bulanmış, fıstık ve bademle doldurulmuş o güzel hamur işi tatlılardan satın aldıktan sonra katırına binip yola çıkmış.
Ve katırını bildiği gibi yol alması için özgür bırakmış. Çünkü bir kez Halep'e gittikten sonra artık nereye gideceğini bilmiyormuş. Böylece gece gündüz yol alıp bir akşam güneşin battığı sırada Basra kentine gelmiş. Fakat Basra'ya geldiğinin farkında değilmiş. Bir hana gelip soruşturduktan sonra buranın Basra olduğunu öğrenmiş. Bunun üzerine katırdan inmiş, üzerindeki halıları, yiyecekleri ve heybeyi almış ve hanın kapıcısından hemen dinlenmeye geçip soğuk almasın diye katırı biraz gezdirmesini istemiş. Kendisi de halısını sermiş ve dinlenmek üzere handa oturmuş. Hanın kapıcısı dizgininden tutup katırı alıp yürütmüş. Rastlantı bu ya, tam bu sırada Basra veziri de sarayının penceresinde oturmuş. Sokağa bakıp duruyormuş. Güzel katırı ve büyük değer taşıyan koşumlarını görmüş. Bu katırın kesinlikle yabancı vezirlerden birine, hatta belki de emirlerden bir emire ait olması gerektiğini düşünmüş. Hayvana bakarken büyük bir şaşkınlığa kapılmış. Sonra genç kölelerden birine kapıcı ile katırı kendisine getirmesini emrini vermiş. Ve delikanlı koşup bulduğu kapıcıyı vezirin huzuruna getirmiş. Bunun üzerine kapıcı ilerleyip çok yaşlı ve çok saygın bir ihtiyar olan vezirin ayakları arasındaki toprağı öpmüş. Vezir kapıcıya bu katırın sahibi kimdir diye sormuş. Kapıcı, efendimiz, bu katırın sahibi gerçekte insanın başını döndüren büyük bir tacirin oğlu gibi giyimli ve tüm görünüşüyle saygı ve hayranlık uyandıran çok yakışıklı genç bir adamdır diye yanıt vermiş. Kapıcının bu sözleri üzerine vezir ayağa kalkmış, ata binmiş, aceleyle hana gitmiş ve avluya girmiş. Veziri görünce Nurettin ayağa kalkmış ve onu karşılamak üzere yanına koşmuş ve attan inmesine yardım etmiş. Bunun üzerine vezir ona adet olduğu üzere selam vermiş ve Nurettin bu selamı yürekten bir ilgiyle alıp iade etmiş. Vezir yanına oturarak ona, çocuğum nereden geliyorsun ve hangi nedenle Basra'da bulunuyorsun diye sormuş. Nurettin de ona, efendim doğduğum ve yaşadığım kent olan Kahire'den geliyorum. Babam Mısır Sultanı'nın veziriydi fakat Allah'ın rahmetine kavuşmak üzere öldü demiş. Sonra Nurettin öyküsünü baştan sona kadar vezire anlatmış. Sonra da fakat tüm ülke ve kentleri ziyaret edip her yanı görmedikçe yeniden asla Mısır'a dönmemek üzere kesin karar aldım diye eklemiş. Nurettin'in bu sözleri üzerine vezir, çocuğum devamlı gezme konusundaki bu üzücü görüşü terk et. Senin mahvına neden olur. Çünkü bilirsin ki yabancı ülkelerde gezinmek felakete ve kötü sonuçlara götürür. Benim nasihatımı dinle çocuğum. Yoksa senin adına zamanın ve yaşamın getireceği belalardan korkarım demiş.
Sonra vezir kölelere katırın koşumlarını ve halıları ve ipekleri çözmelerini emretmiş ve Nureddin'i birlikte alarak evine götürmüş. Ona bir oda tahsis etmiş, ihtiyaç duyabileceği her şeyi sağladıktan sonra dinlenmesini istemiş. Nureddin böylece vezirin nezdinde bir süre kalmış. Vezir de onu her gün görüyor ve ağırlayarak lütuflarda bulunuyormuş. Sonunda Nureddin'i çok sevmiş ve bir gün ona, çocuğum, ben çok ihtiyarladım ve erkek çocuğum da yok. Ama Allah bana güzellikte ve kusursuzlukta sana uyan bir kız çocuğu verdi. Bugüne kadar onu benden isteyen herkesi geri çevirdim. Ama şimdi yüreğimin tüm sevgisiyle sevdiğim seni tanıdıktan sonra kızımı hizmetinde bir köle olarak kabul etmek isteyip istemediğini soruyorum. Çünkü büyük bir temenniyle senin kızımın kocası olmanı istiyorum. Şayet kabul edersen şimdi sultanın yanına çıkarak ona senin Mısır'dan yeni gelmiş yeğenim olduğunu ve Basra'ya da kızım ile evlenmek üzere gelmiş olduğunu söyleyeceğim. Ve sultan benim hatırıma seni vezir olarak benim yerime tayin edecektir. Çünkü ben artık çok ihtiyar oldum. Dinlenmem gerek. Benim için artık evime çekilip oradan ayrılmamak büyük bir zevk olacaktır demiş. Vezirin bu önerisini duyunca Nureddin susmuş ve başını öne eğmiş, sonra da duyduk ve itaat ettik demiş. Bunu duyan vezir büyük bir sevince kapılmış ve hemen kölelerine şölen hazırlamalarını emretmiş. Emirler içinde en büyüklerine özellikle ayrılmış olan büyük kabul salonunu süsleyip aydınlatmalarını söylemiş. Sonra tüm dostlarını bir araya toplamış, ülkenin tüm ileri gelenlerini ve Basra'nın tüm büyük tacirlerini davet etmiş. Hepsi huzurunda bulunmuşlar. Bunun üzerine vezir Nureddin'i niçin başkalarına üstün tutarak damat olarak seçtiğini onlara açıklamak için, benim Mısır sarayında vezir olan bir kardeşim vardı. Hepinizin bildiği gibi Allah nasıl bana bir kız evlat verdiyse onu da iki oğlan evlatla donatmış. Kardeşim ölmeden önce oğullarından biriyle kızımı evlendirmeyi bana tavsiye etmişti. Ben de ona vaat etmiştim. İşte şu karşınızda gördüğünüz delikanlı kardeşimin oğullarından biridir. Buraya bu maksatla gelmiştir. Onun kızımla sözleşmesini hazırlamayı ve gelip bizimle birlikte oturmasını çok arzu etmekteyim demiş. Bunun üzerine hepsi evet doğrusu da bu, yapacağın başımız üzerinedir demişler. Sonra tüm çağrılılar büyük şölene katılmışlar. Her türden şaraplar içmişler ve pek çok hamur işi ve tatlı yemişler. Sonra adet üzere gül suyu serpildikten sonra vezirden ve Nureddin'den izin alıp ayrılmışlar.
Bunun üzerine vezir genç kölelerine Nureddin'i hamama götürmelerini ve çok iyi bir banyo yapmasını sağlamalarını emretmiş. Vezir ona kendi giysilerinden en güzel bir giysiyi hediye etmiş. Sonra da ona yıkanması için havlular, peşkirler, bakır leğenler, buhurdanlıklar ve gerekli tüm eşyayı göndermiş. Nureddin yıkanmış, yeni giysiye bürünerek hamamdan çıkmış. Onun güzelliğine ve Yaradan'ın kudretine hayran olan halkın bulunduğu sokaklardan geçerek vezirin sarayına gitmiş. Katırından inmiş, vezirin huzuruna çıkmış ve elini öpmüş. Bunun üzerine vezir... Fakat öyküsünün tam bu noktasında Şehrazat sabahın geldiğini görerek her zamanki gibi yavaşça susmuş ve gece daha fazla konuşmak istememiş. Kesilerek öldürülen kadın, Üç Elma ve Zenci Reyhan öyküsünün 3. bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.